Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Benim gibi oya severler. Geçen en son videomuzda minilerin yapılmasını göstermiştim. Şimdi takacağız inşallah. Şöyle kenar yapıyoruz, altını yapıyoruz. Arayı on iki tane bırakıyoruz. Ve sayıyorum şimdi. iki, dört, beş, altıncıdan batıyorum arkadaşlar. Şöyle altıncıdan batıyorum. beş bir tarafta, beş bir tarafta kalacak. Ve şu şekilde düğüm atıyorum. Bir tane atıyorum. Biraz çekelim şöyle. Şu ipi de altına alıyoruz. Şu şekilde. Ve şurada hafifçe bir bolluk bırakıyoruz ki yaprakları yapabilelim. Şöyle. Önce bir düğüm atalım. Daha güzel durması için yaprağımızın. Sinek kanadı yapıyoruz. Şöyle bir tane küçük yapıyoruz. Daha sonra yürüteceğiz.
Tekrar iniyorum aşağıya. Hafif fazlalık bırakıyoruz ki yaprağımızı büyütebilelim. Yaprak şekli verebilelim. Son defa iniyorum. Biraz sıkıştıralım. Şu şekilde. Şimdi minemizden alıyoruz. Geçiriyorum. Şöyle ayarlıyorum kendim. Yani çok uzun olursa da iyi olmaz. Biraz dik durmalarını istiyorum. Onun için fazla uzun bırakmadım. Şöyle. Şimdi pembeden alalım. Yine bir zürafanın içinden geçirip, yani düğüm atacağım diye uğraşmayın. Çünkü zaten sık iğne olduğu için güzelce duruyor. Biz de ütüyü basınca kayma, oynama falan da olmuyor. Şu şekilde ikisini aynı hizaya getirip ipimi sıkıştırıyorum. Şöyle bakın. Ve tekrar yaprak yapıyorum. Arkadaşlar isterseniz tersini döndürüp bu taraftan dibinden başlayıp yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Çevirmeden. İyice gösteremiyorum herhalde. Tam alışamadım. Yani video çekmeye. Şu şekilde.
Tekrar iniyoruz aşağıya. Ve tekrar şu şekilde. Zaten ipliği çekince kendisi şekil alıyor. İniyoruz. Burada iki düğüm atıyorum çözülmesin. Elimden düzeltip sıkıştırıyorum. Bir düğüm daha atıp kesiyorum. İşte arkadaşlar, iğnemizin yapılışı böyle. Güzelce dur. Şöyle herkes yine güzelliğini görsün. Değil mi? Neyse. Ütülenmeyince olmuyor. Ben yapmıştım daha önce. Tabii bunlar da ütülenmeyik. Ütülenmediler. Hepsini bir ütülemek istiyorum. Şöyle tutayım en iyisi. Arkadaşlar çok güzel bir oya. Renkleri birbirine uyarsa gerçekten çok hoş, kibar. İnat etti düzgün durmamak için. İpin ucunu da bu tarafa aktarıyorum ki hem daha dolgun dursun şu şekilde. Şöyle çok güzel bir oya arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.